Merhaba arkadaşlar, Bombola TV'ye hoş geldiniz. Ben Melih. Ben Sıla. Ben de Ezgi. Bugün Sıla ve Ezgi ile bir yarış yapacağız arkadaşlar. Yarışımızın ismi Bu Kedi Kaç Yaşında? Ben internetten 5 tane kedi fotoğrafı buldum. Ee, ve bu kedileri 2 tane seçenek sunarak tabii ki sizlere soracağım. Eğer tahmininiz doğruysa, e, yani yanlış olan içine buz atacak. Şu an biz içimize soktuk tişörtlerimizi, kıyafetlerimizi. Tamam yanlış atan içine buz atacak. İkinizin tahmini doğruysa içime ben buz atacağım. Tamam. Ee, bakalım nasıl olacak? Ne kadar tanıyorsunuz kedileri? Kısmet, bakacağız. Kısmet. Sen Hiç. kedi seviyor musun, sevmiyor musun hayatta? Severim de biraz ürkerim. Ürkersin kediden. Sen kedi seviyor musun? Yok, severim canım. Da öyle kedi eslemiştim yok. Yani ne kadarlık diye sorsan büyük ihtimalle Süper, o zaman inşallah hepsini siz atarsınız içinize. Hemen başlayalım o zaman ilk soruyla. Buradaki kediler 8 haftalık mı, 12 haftalık mı? Buyurun. 2 yani aylık mı 3 aylık mı? Yani. 8 haftalık mı 12 haftalık mı? Evet yani ben hafta söyleyeceğim siz onu ayıra çevirirsiniz. Buyurun. Bence 8 haftalık. Diyorsun. Sen ne diyorsun? Ben de öyle diyorum. 2 aylık gibi geliyor. İkiniz. Çok <laughs> minnoclar ama bak evet. bana. Çoğu öndekine bak gözlere bak. 8 hafta diyorsun. 8 8. 8 hafta 8 hafta o zaman içime buzu Halley be! İlk sorudan ben atıyorum. Be. Abi kızların burada bir şeyi var mı ya? <laughs> Biz vallahi görmedik. vallahi şu an. Ben görmedim. Abi ne yap? Yani Ezgi burada ya. Yani. Ay ba evet. Bak. Aa, gördüm evet. <laughs> tamam devam ediyorum. Öyle duracak mı öyle? Duracak Çıkar, çıkart. Çıkartmayacağım. Sen de, de çıkart. Sen yapacağız. de sen de çıkartmıyorsun. <laughs> gel kadraj açmasın Maalesef. gel. Evet devam ediyorum. Bu kedi 3 günlük mü? 1 haftalık mı? 1 haftalık bence. 1 haftalık. Melih. 1 haftalık, 1 haftalık. O zaman buyurun efendim. Aa yapma ya. Buyurun. Aynı cevapları verirseniz. Kedi de bu kadar tüy olmazdı yanlışlıkla. Ya, ya. bu belki hormonlu ne bileyim ya bir şeydi işte yani. <laughs> Buyurun. Dur azıcık bekleyelim. Aa yok öyle hadi hadi. <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> Hayır. Hayır. hadi. <laughs> evet Ezgi'yi bekliyoruz. <laughs> Hop. Ya ben niye böyle şeyler <gülüyor> yapıyorum? <laughs> Çıkar <Çıkabuklar>. bir <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz üçüncü soruyla. Nasıl devam edelim alışıyoruz. Devam edelim. Alışıyorsun bir ara sonra, alışıyorsun bir Kaç sonra. soru var Melih ya? 12 soru var arkadaşlar. Şaka yapayım. Ne? 5 5 tane ben... soru var. Oy. Tamam. Ee, elimizi çıkartalım ona Ezgi. <gülüyor> <gülüyor> tamam. 3. soru. Hazır mısınız? <laughs> Çok hazırız. Bu kedi 9 haftalık mı? 6 haftalık mı? Bu 6 haftalık olsun bari. Ne diyorsun? Küçücük duruyor. Alıştık artık ya. 9 haftalık diyorum. 6 hafta, 9 hafta doğru cevap. <laughs> 6 hafta arkadaşlar. <laughs> O yüzden Ezgi'ye bir tane daha buz verelim. <laughs> arkadaş olsunlar, arkadaş olsunlar. Bak, bak tek buz olmaz arkada. Önden atabilirsin, fark etmez. Yok Hadi ya. ya. Aa, fark etmez. <laughs> Nasıl istiyorsan, koldan koldan atamazsın. Hop, oh. attığını gördüm. Atamadım ha. Aa. ben atayım mı? Hayır. Çıkarma, <laughs> çıkarma. Tamam. Çıkarma, mı yok? Çıkar. Tamam, çıkar <laughs> <bakayım>. tamam, <çıkarmak gülüyor> <bakayım>. Devam. Ciyaklamalı. <laughs> evet. <gülüyor> Dördüncü bir soru. Bir şey. Hazır mısınız dördüncü soruya? Evet. Oluruz. Çok hazırız. Bu kediler 7 haftalık mı, 12 haftalık mı? Ya çok güzel şunlara bak. On haftalık. Sence? O, sesim gitti mi? <gülüyor> <gülüyor> Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ben şu an stratejik davranıyorum. Nasıl olsa alıştım buz yemeğe. Bari ikimiz de aynı şeyi söyleyelim de bir ihtimal belki yersin. Kaç okay. dedin sen? On iki hafta. haftalık. On hafta, 12 hafta. <gülüyor> Doğru <gülüyor> cevap 7 haftaydı. Hayır. <laughs> Şöyle Hayır. takdim edeyim. Bu, buyurun. <laughs> Size de takdim edeyim. Zaten artık orada... Alıştım ben Her Yol saniye. oldu orası. <gülüyor> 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 buyurun. Sen ısırmadan. Buyurun buyurun. Yeminle Caribbean. bak bu hayatta ne çektiysem senden çektim ya. E ee, bende de var arkamda bir tane. Ben de tane kedilerden. Yiyelim. Zaten korkuyordum. <laughs> <laughs> tamam. mı? <laughs> Ay, Aşağıda ses... şıngır şıngır yapıyor. <gülüyor> Esna, <gülüyor> evet. Bu sesi duyuyor. <laughs> bir yerde biriktiriyor. <laughs> Bakalım ezgi 4'te 5'te 4 şüngır, yapabilecek mi? Ses geliyor. <laughs> Son soru hazır mısınız? Hayır şuna baktık tabii. Son soru. Bu kedi sizce bir haftalık mı? 3 günlük mü? Bir haftalık ya. 3 günlük yapma <laughs> dostum. Bir haftalık diyecektin. Bir haftalık, 3 günlük. Kime geliyor? Yine mi ben? Asıl hayat. Ha. ha. Evet bu kere arkadaşlar bir haftalık. Arkası, dön. dön. Niye ben atamıyorum? Sen de artık bir şık arkadaşlar. Bir arkada. şıngırtı geldi yine. Evet. <laughs> kaç tane attın sen içine? Sen kaç tane attın? Bakayım sayayım mı? Üç... <laughs> evet, üçer tane attınız galiba. Evet arkadaşlar bu yarışma bu şekilde bitti. E, kedileri çok iyi tanımıyor musunuz diye fark ettim ben. Şanslı. <laughs> <Çok gülüyor> evet. <oldu>. evet. <laughs> Evet. Da mı, ben bir mi? tane bu bir daha. E çok fazla tanımıyor musunuz evet. e, gibi bir şey aldım burada öyle ama öyle. E, kısmet başka eşmede belki daha iyi tanıyacaksınız hayvanlarla size geliriz. Hayvan e, yavrularına gelir size. İnşallah canım. Evet arkadaşlar bir eşman daha sonuna geldik. Bu arada Melih tam şuraya tıklarsanız arkadaşlar özel günler için şık bir peçete katlama yöntemi videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Şu buzda çıkartalım artık yani dondum da. <laughs> evet, Aynen. hadi arkadaşlar yalnız.